Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yerde lav oynayacağız.
Aa, Elif'te zaten yerde lavlar var.
Evet arkadaşlar.
Baksana. Arkadaşlar bakın yerlerde lav var. Olamaz.
Ateş!
Her yer lav dolu. Su döküyoruz ama işe yaramıyor. Bu lavlar bitmiyor. Ne yapacağız?
Ateş!
O zaman bakın arkadaşlar.
İşe yaramadı.
Wow. Ha, Elif Nur kaç kaç kaç, ayakların yanacak.
Ateş!
Arkadaşlar Elif Nur'un ayakları yanacaktı.
Oyun nasıl geçecek arkadaşlar sizinle?
Bakın. Bir atlamaya çalış bakalım. Hadi bakalım.
Evet, tutayım.
Elini, elini tutayım.
Tutayım.
Aa, yetişemedik arkadaşlar.
Aa!
Elif ayakları yanacak.
Ateş!
Çık çık.
Atıyorum, atıyorum, atıyorum.
Elif Nur ayakları yanacak.
Çabuk atıyorum.
Elif atlamayı dene bakalım. Yetişebilecek misin?
Şunu atayım.
Aa, hayır hayır Elif değil, Elif değil, olmadı.
Yapmayın.
Buraya nasıl geleceksiniz?
Şunu atayım.
Ne yapacağız? Bakalım.
Kurtarayım.
Arkadaşlar Eliz Nur'la Elif Nil'i kurtarmaya çalışıyorum. Oo arkadaşlar yastık eridi.
Bir tane.
Eee, olamaz, olmadı.
Aa, bir tane anne. Bir tane ben.
Arkadaşlar.
Bir tane istiyorum.
Arkadaşlar yas, yastık eridi.
Bir tane istiyorum.
Bir tane de Eliz Nur'a bakalım.
Aa!
Aa, kaç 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 kaç. Bir tane Eliz Nur'a koyalım bakalım. Eliz Nur başarabilecek mi? Hadi bakalım.
Aa!
Aa, olmaz. Eliz Nur'unki de eridi arkadaşlar.
Ben de bilmiyorum. Hayır, hayır.
Olamaz. Atla bakalım.
Aa!
Aa, kaç kaç Elif de yanacaksın, yanacaksın.
Şimdi ben de.
Olamaz, her yerde lav var arkadaşlar. Ne yapacağız kızlar? Evet arkadaşlar, bu lavlardan bizi robot kurtarır sadece.
Yavuz, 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 kurtarayım, Yavuz, gel, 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 kurtar
Evet robot. Evet.
Merhaba dünyalarım.
bizi, gel kurtar,
Benim adım Robotto. Yine robotlardan değil,
Robot.
gel, gel, Yavuz, gel, gel,
seninle sohbet edeceğim. İstersen sana hikayeler de anlatırım.
Ah robot.
Oyun oynamayı, şarkı söylemeyi severim.
Ah olamaz.
Çok güzel dans ederim.
Arkadaşlar baş.
Yavuz, gel, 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 kurtarayım, gel, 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 gel.
Oo, olmadı. Ay. Aslan. Wow arkadaşlar.
Ay.
Aslan geldi. Aslan geldi arkadaşlar.
Ay, anne batıyor.
Aslan, aslan. Aslanı kurtarın. Aslanı kurtarın. Ay. Ben size bir sandalye koyayım. Bakayım sandalyeden geçebilecek misiniz? Atlatabilecek misiniz?
Gel. Arkadaşlar
Arkadaşlar lavlara bakın. Bakın buraya bir sandalye koydum.
Arkadaşlar bakın o da çömeliyor.
Aa, arkadaşlar olamaz. Sandalyede lavların arasına giriyor.
Yavuz.
Bakın.
Sohbet edebiliriz.
Robot geliyor.
Gel gel Yavuz.
Robot geliyor.
Yavuz gel gel.
Hayır.
Severim.
Elif Nur'u kurtaralım. Eliz Nur çık.
Güzel dans ederim.
Elif Nil hadi kalk kalk kalk. Robot kurtarıyor Elif Nil'i. Elif Nil'i robot kurtarıyor. Evet Elif Nil yerine gitti arkadaşlar.
Ay Yavuz.
Aa, Hello Kitty'yi ben kurtardım.
Hello.
Ay lol bebek bu arkadaşlar. Kurtardım. Hadi robotun elinden tutun beraber. Robot sizi kurtaracak şimdi. Evet arkadaşlar robot kurtarıyor Eliz Nur ve Elif Nil'i. Wow!
Aslan Arkadaşlar aslan.
Aslan mı kaldı? Elif robotla beraber gidip aslanı kurtar. Robotu al yanına.
Tamam tamam ben kendime uyuyayım.
Hadi bakalım. Robot arkadaşlar çok güçlü.
Hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Evet arkadaşlar.
İkimiz tutalım.
Beraber hadi. Robot çok güçlü. Evet, harika.
Yaşasın.
Ve sonunda arkadaşlar Elif Nil ve Eliz Nur kurtuldu. Evet, yaklaşıyor ve geldiler. Elif Nil ayı ve zürafa geldi. Bak onlara istersen. Aa, arkadaşlar Elif Nil zürafa ve ayıyı öpmeye çalışıyor. Hey, bir kuş geldi. Kuş da uçuyor arkadaşlar. Wow, havada uçtu şu anda. <laughs> Öptüm hepsini. Arkadaşlar zürafa, ayıcık, kuş hepsi burada. Birazdan acaba hangi hayvanlar gelecek? Çok eğlenceli bir video oldu arkadaşlar bu. Elif Nil ormana pikniğe gelmiş ayıcığınla.
Ayı üşümüş arkadaşlar, üşümüş.
Üşümüş mü? Hemen bir kamp ateşi yakalım o zaman. Hemen.
Evet.
Peki Elif Nil.
Önce bir tane taş vurmamız lazım.
Elif Nil hemen oraya bir ateş yakalım biz. Ne dersin?
Yaktım.
Yaktın, süper oldu.
Ayımızı da önümüze koyayım.
Ellerini ısıtabilirsin Elif Nil. Oh, pekala. Arkadaşlar ateşimiz de yanıyor.
Ayı sen de.
Evet, diğer hayvanlar da burada arkadaşlar. Elif Nil istersen arkadaşlarımıza birer bir şey ikram et, yesinler. Ne dersin?
Arkadaşlar akşam da uyuyor. Bakın hava kararmaya başladı.
Evet. Evet, evet, evet arkadaşlar. Çok soğuk oldu.
Keşke yanımıza bir tane battaniye alsaydık.
Wow. Oh, evet, evet arkadaşlar. Bir dahakine o şekilde yaparız Elif Nil. Ne dersin? Ayıcığa sarıl istersen Elif Nil. Sarılın birlikte. Oo. Merhaba Elif Nil.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ormanda ayıyla birlikte piknik yapacağız.
Merhaba Ayıcık. Merhaba Elif Nil. Nasılsınız? Evet, biz de seni görüyoruz. Bak bakalım yerde ne var?
Hadi arkadaşlar yere bakayım.
Hadi o zaman arkadaşlar yerden sesler duymuş Elif Nil. Ne var yerde acaba?
Bir tane karınca gördüm. Gerçek ama.
Oo, arkadaşlar gerçek bir karınca görmüş Elif Nil. Diğer arkadaşları da vardır yanında kesinlikle.
Arkadaşlar bir de şu tarafa bakayım.
Pekala, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar şimdi bakıyorum arkadaşlar oyunda oynamış oyuyorum.
Aa, evet. Arkadaşlar bakın.
Aa arkadaşlar.
Karıncalar da var. Hey, zürafa geliyor arkadaşlar. Zürafa geldi. Elif de zürafaya merhaba dersin.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Zürafa geldi bakın. Aa, Elif'te bir ses duyuyorum. Bir ayıcık da geliyor. Gördün mü?
Göremiyorum.
Dürbünle bakman gerekiyor çünkü.
Ne görüyorum?
Evet, evet arkadaşlar. Bakın bir zürafa ve ayı yaklaşıyor. Elif Nil. Evet yaklaşıyor ve geldiler. Elif'in ayı ve zürafa geldi. Bak onlara istersen. Aa, arkadaşlar Elif'in zürafa ve ayıyı öpmeye çalışıyor. Hey, bir kuş geldi. Kuş da uçuyor arkadaşlar. Wow, havada uçtu şu anda. <laughs> Öptüm hepsini.
Evet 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 arkadaşlar, çok soğuk oldu.
Neyse yanımıza bir tane battaniye
Aa, evet evet arkadaşlar. Bir dahakine o şekilde yaparız Elif Nil. Ne dersin? Ayıcığa sarıl istersen Elif Nil. Sarılın birlikte. Oo.
Yanıma görüyoruz.
Oo. Hadi Elif Nil, o zaman ne yapalım? Arkadaşlarımıza hoşça kal deyip siz uyumaya başlayın ayıcığınla, ne dersin?
Oo, hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz şimdi ben uyuyorum.
Oo, arkadaşlar Elif Nil ve ayıcık uyudular. Hoşça kalın. Sizi çok seviyoruz.